Gece niye tam olarak üçe bölünmüyor? Neye göre ve nasıl belirleniyor kısacası?
Peki geceyi tam olarak üçe bölün bakayım nasıl bölüyorsunuz? Hadi. Bugün saatiniz var. Gecenin uzunluğu her gün değişmiyor mu? Bölün bakayım nasıl bölüyorsun. Hemen gecenin ortası saat on iki diyorlar. Nereye göre on iki? Ve gecenin ortası. Öyle deniyor. Yani şimdi yani gece saat on ikide bitiyor deniyor ya. Yani, yani şeyin e, alt meridyenden geçişi deniyor şeyin güneşin. Peki nerede? İstanbul'da mı? Kocaeli'nde mi? Kocaeli'nde alt meridyen geçiyor. İstanbul'da da on ikiyi gecenin yarısı diyoruz. Şimdi peki saatiniz yok. Bölün bakayım geceyi nasıl böleceksiniz üçe? Geceyi, geceyi üçe bölmenizin tek yolu var, ışıklardır. Başka bir yolu yok. Başka bir yolu yok. İşte akşamın alacakaranlığı, sabahın alacakaranlığı ve gecenin zifiri karanlığı. Bütün dünyada böyle bölünür. Yani gece üçe, bu şekilde üçe bölünür. Akşamın alacakaranlığı, sabahın alacakaranlığı ve ortadaki zifiri karanlık. Kutup bölgesinde ona işte gecenin soğuk vakti, yani işte gasak kelimesiyle ifade edilen vakit. Başka bir kriteriniz yok. İşte Kur'an-ı Kerim'in geceyi bölmesi de öyledir. Onun için gecenin orta bölümüne en uzun bölümü diye de isim veriyor Allahü Teala. Böyle şeyde e, sabahın ve akşamın alacakaranlığın uzunluğu hiçbir zaman değişmez. Gecenin o karanlık bölümü de mevsimlere göre küçülür ya da büyür. Bunun başka herhangi bir yolu da yoktur.